Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Fırtınalı Çayır'da. Şimdi Pam'le gireceğim arkadaşlar. Çünkü Pam candır. Evet arkadaşlar, kulübümüzde de gelin. Yani sıralamak değil, sıralamak diye bir kelime olduğunu düşünmüyorum. Yani yerele girmemiz lazım artık arkadaşlar yani. beş yüz elli beşinciyiz ya. Tek güç, oyun gemisi falan var burada. Ben de arkadaşlar böyle bakıyorum, böyle bak. Dünyada sekiz mi olmuşlar arkadaşlar oha. Dünya diyelim. Yo, onuncu sıradalar. Neyse arkadaşlar, bizim konumuz bu değil. Kulübümüze gitmeyi unutmayın. Şimdi bugün Çayırda oynuyoruz işte arkadaşlar. <laughs> Yani biraz önce kayıt aldım ama hiçbir maçımı yenemedim arkadaşlar yani. Maç kazanırsam video biter challenge ve video bitmedi. Ben de o yüzden yükleyemedim çünkü video yok ortada. Bana yemez diye düşünüyordum, evet. Ama bunların hepsi üf arkadaşlar, vallahi onu hiç sevmiyorum ya. Yani gerçekten ben gidiyorum kutunun arkasına saklanıyorum. Kutunun dibine giriyorum. Hiç kaçmasın, hepsini vurayım diye. Yani o duvara vuruyor. Direkt arkasına geçmiş oluyorum. Yani arkadaşlar anlamadım. Birazcık ultimi doldursam be abi. Bana yeter aslında abi. Arkadaşlar ben de bence Pem'e veya taretlere şöyle bir özellik gelmesi lazım. Çalıya koyduğun zaman bence görükmemesi lazım. Çalıdakiler görebilir olsun mesela. Yani arkadaşlar bence böyle olması lazım. Ben senin arkandan bir dolanayım da sana vurayım. Öf, a abi ya arkadaşlar ya ben niye Nani ile giriyorum ki? Nani de çok güçlü bir karakter. Ama destansı. Arkadaşlar bence burada maçı kazanmanın tek yolu arkadaşlar çift hesaplaşma girip muazzam muazzam bir şekilde oynamanız lazım ama şimdi ben ne alsam, ben arkadaşlar emz alıyorum yani. Pem'le girmek istemiştim ama Pem'le sürekli altıncı oluyorum ve hiç kupa kazanamıyorum arkadaşlar. Bir kupa kazanmamız lazım. Zaten kupada kasmıyorum artık, nedenini bilmiyorum. Yani sadece video çekiyorum o kadar. Yani arkadaşlar artık kupa kasmaya da başlamam lazım. Ama işte bilmiyorum yani arkadaşlar. Abi ya ama otomatik. Nereye vuruyorsun gülüm? He ne oldu lan, öldün. İkisini de aynı anda vuruyormuşum. Evet abi, bunu da aldım. Ya sese gel canım, bit ya. Abi rahatsız etmem benim çalışmıyor vallahi arkadaşlar ya. Şu anda rahatsız etme açık ama çalışmıyor yani. Bildirim gelip duruyor sürekli, onu anlamıyorum. Yani ayarlardan falan mı değiştireceğiz? De sanmıyorum. Yani eskiden çalışıyordu, şimdi çalışmıyor.
Arkadaşlar neyse, şimdi biz birinci olmaya bakalım. Umarım birinci oluruz. Ve umarım yanımdaki bot değildir yani arkadaşlar. Genelde birinci olduğum, sen adamsın dediğim kişiler hep bot çıkıyor. Yani umarım bot değilsinler. R yedi R yedi. Ha, bunlar nereye saklandı? Oo Rosa. Ben seni öldürmemiş miydim canım? He? Evet. Bu Penny ile ikisi kalmış. Ama ben seni şimdi geleceğim. Öldüreceğim. Bak şimdi şuraya bir ateş edeceğim. Bak bitti bu kadar. Yani Penny de şuralarda bir yerdeydi. Abi oha öldürecek beni manyak herif. <laughs> Ya arkadaşlar işte birinci oluyoruz ya. Yine birinciyiz ya. Yani zaten birinci olmaya alışayım arkadaşlar. Hadi bot çıkma lan. Bot değil. Evet hadi. Ama olmaz ki ya. Neyse arkadaşlar, yanıma düzgün birisi gelir. İnç. Kim geldi? Evet sen de geldi. Sen de mi Poco bu? Ben bunun yeni kostümünü arkadaşlar sürekli Sandy ile karıştırıyorum ya. Arkadan da umarım ses gelmiyordur yani. Yani sürekli Sandy sanıyorum yanıma Sandy geldi Sandy geldi diye. Çok benzetmişler Sandy'ye. Bunu da aldık. Bence güzel başlangıç arkadaşlar. Bir oyunla nasıl başlarsanız öyle devam edersiniz. Yani biz de şu anda muazzam muazzam bir şekilde başladık. Ölme! Hay salak, hay salak. Salak vallahi salak ya. Abi sen dört yüklüsün ya. Nasıl ölebiliyorsun ona ya? Dört yüklü bir Poco ona ölüyor. Yani arkadaşlar anlamadım ben bu işi ya. Poco bence bot. Tamam Poco'cum sen botsun, anladım. Anladım, belli etmeseydin güzeldi ama olsun arkadaşlar. Bizim de kaderimiz buymuş. Adam efekti fena. Evet. Bana da cam bastın değil mi? Benim cam basılacak bir durumum yoktu ama. Abi ya bu ne ya? Abi çok fenalar ya. Her yerden adam çıkıyor arkadaşlar. Ben biraz önce maç kazandım ya. Birazcık atraksiyona girmek istiyorum da olmuyor yani. Ama işte en yüksek yüklü olan siz değilseniz maalesef yenemiyorsunuz. Herkes pusuyor. Herkes şey yapıyor. Abi onu aldı. Adamsın lan sen. Hayır. Ha. Poco. Salak Poco ya. Ben zaten tekrar oynaya niye bastım ki yani? beş aydır üstümüzde tekrar oynama laneti var. Bu Poco da bakın bot değilmiş. Salakmış arkadaşlar. Bot değilmiş ama salakmış. Evet şu anda da en yüksek kupama çıkmışım. Evet dört kupa daha eksiyiz. Ama arkadaşlar şimdi bak birinci oluyoruz arkadaşlar. Bak şimdi kesin. Şimdi kesin yani. Yanında ne var? Surge var. Evet. Hem de neyli Surge?
Şeyli search diyecektim. Bu adam bot veya internet çok fena kasıyor, evet. Dostum biz seninle zaten dostuz. Bak sana istesem de vuramıyorum. Bu da bot arkadaşlar. Bu da bot. Evet. Evet. Tamam botsun ama işe yarıyorsun lan. Botsun ama olsun. Botsun ama işte. La ölme oğlum. Manyak ya. Ölecek bir de üstüne ölecek. Hem bot hem de ölecek. Yok ben öldüm evet. Yok ben öldüm ya. <laughs> Arkadaşlar. Abim gitme abi. Killer. Killer. Ne kadar killer'sın. Zaten tüm yükleri ben aldım. Sen nasıl killer'sın? Bir de yanına gidiyorsun. Bir de yanına gidiyorsun utanmaz. Neyse en azından öldürdün, aferin sana. Ya benim korumazlığım vardı, onu unuttum. Abi. Arkadaşlar. Ben vallahi bu oyunu oynamayacağım ya. Ben vallahi oynamayacağım arkadaşlar ya. Bu neydir ya? Hop, ultiyi de yanlış yere attı herhalde. Ya siz nereye, ben oraya. İki yüklüyüm ha. Tamam altı yüklüyüm şeşim. Abi tamam abi. E what dedin gülüm? What dedin gülüm? What dedin gülüm? Neyse zaten yanımda ne yapabilir ki en fazla. <laughs> Arkadaşlar yine birinciyiz ya. Ben Emz prosuyum. Emz. Emzik ile videolar iki olabilir bu video. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz bizim bir Emzik ile videolar bir diye videomuz vardı. Seri yapacaktık. Daha ilk çıktığında tabi arkadaşlar yani. Daha sekiz bin kupayken o yıllar yıllar önce yani arkadaşlar. Ne diyorum ben ya? Neyse arkadaşlar siz abone olun, elli altı abone olmuşuz. Teşekkür ederim yani. Siz abone olmaya devam edin. Abone olmamanız için bir sebep yok. Al Frank'ciğim. Yani şuraların hepsi full dolu olsa ne kadar güzel olur ya. Hepsini de biz alsak arkadaşlar değil mi? Hayallerim tam bir Brawl Stars'çı hayali evet. Ve Enis Kirazoğlu video atmış abi, izlemem lazım. Hayır, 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 hayır. Yani bu salak da gitsin boş yere ulti harcasın. Vallahi bot bu ya. Bu sefer ciddi ciddi bot. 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 Nedir benim bu botlardan çektiğim arkadaşlar? Kupa kazanıyor muyum, kaybediyor muyum? Hiçbir fikrim yok. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Yani artık bir arkadaşlar en azından bir üç yüze girelim ya. Hani iki yüz geçtim, üç yüze girelim arkadaşlar ya. Gelmeyi unutmayın. Link falan verebilirsem vereyim, aşağıda var linki. Kulübümüze katılın yani arkadaşlar. Evet. Şimdi Emz. İlk çıktığında ne mutlu olduk olmuştuk be arkadaşlar be. Maga be.
Abi siz zaten dost değil misiniz ya? Abi ama bu otomatiği de başlayacağım artık ya. Gerçekten başlayacağım arkadaşlar ya. Bu nedir abi ya? Of abi ben ben ne sanıyorum, ortaya vuruyorum. Bakın arkadaşlar şuraya vuruyorum sanıyorum. Abi bu otomatiği bence düzeltmemiz lazım. Yani seçmemiz lazım arkadaşlar. İlk önce kutuya mı vursun, adama mı vursun? Nereye vursun diye yani otomatiğe bastığımızda. Yani abi kutuya vuruyor. Ama oyunun başında arkadaşlar hep adamlara vuruyordu. Tamam bizim Jesse öldü. Aferin Jesse'yi. Biz de pusalım artık. Biz de pusu tayfa, pusu gang. Evet. Abone olun arkadaşlar ya. Like atın bir de. Yani ne arkadaşlar, bizim bir milyon abonemiz yok diye yani. Ne alakası var zaten bir milyonla da, neyse arkadaşlar siz abone olun ya. Niye bu kadar konuşamadım ben? Ee, ee, öf, arkadaşlar ya. Benim bu botlardan çektiğim nedir? Hiçbiri de bot değil zaten. Ya botmuş bak, bu botmuş. Bu çünkü salak. Bu yani bot bu. Bu bot değilse yani arkadaşlar ben bırakırdım oyunu ya. Dur benim bir kostüm daha varmış. Benim Rico kostümüm var. Ha yok ya, bu Tonç bu bana benziyor. Birazcık kilolu ya arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Neyse. Bu maç son maçımız abi. Kazanmamız lazım artık ya. Videonun da çok uzun oldu arkadaşlar, farkındayım. Bir de yeni bir aksesuar çıkarmıştınız. Aksesuar çıkarmıştım herhalde. Videoda değildik diye düşünüyorum, diye hatırlıyorum. Ama abim sen de kaptırma yani. Sen de kaptırma bizim şeyimizi. Ben ne ara hasar yedim de neyse arkadaşlar. Şimdi abi abi ya arkadaşlar bu Dynamite'lar niye bu kadar güçlü? Tek ben mi eziyim? Yani herhalde tek ben eziyim bu oyunda ya arkadaşlar. Benden ezikseniz yorumlara yazın. Ya Allah Allah abi, rahatsız etme açık. Rahatsız etme açık olmasa bu kadar bildirim gelmez bak. Rahatsız etme açık olmasa bu kadar bildirim gelmez arkadaşlar. Yani ciddi söylüyorum bunu. Abi iyi kaçıyor bu da ha. E, e, hepsini de tutturdum. E, e. Olmadı. Abi şunu şöyle yapsak mesela. Ho. Abi ya, abi ya, ben bu adamı vurmaya çalışıyorum oradan. Ya arkadaşlar dördüncü olamam artık bu sefer. Bu sefer dördüncü olamam. İkinci olmam lazım benim.
Abi ölüyorum. Ah ah. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Benim bu kötü oyunculardan çektiğim nedir ya? beş milyon kupa olsam da böyle iyi adamlarla oynasam, yanıma iyi adamlar gelse. Neyse tamam adamın. <laughs> Ya ölsene artık. Bak abi ölmeyerek vaktimi çalıyorsun bak. Heh ya öl ya. Öl. Tamam yedi kupamızı da kazandık ne güzel arkadaşlar. Evet ya bu kadar ya arkadaşlar. Ben hala ben hala en yüksek kupamı geçemedim yalnız. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani bu videoda arkadaşlar ne anlamamız gerekiyor? Çift hesaplaşmaya girmeyin, girdirtmeyin. Girenleri dışlayın, aranızdan dostunuz olmasın yani arkadaşlar. Çift hesaplaşmaya kimse girmesin. Yani çift hesaplaşmadan çünkü yalnız hep bot geliyor zaten. Hiç arkadaşlarınızla oynayamıyorsunuz da. Veya gerçek insanlarla diyeyim. Yani o yüzden bundan sonra arkadaşlar çift hesaplaşma öldü yani arkadaşlar. Bir yirmi yirmi beş bin kupaya gelirsem oynarım. O da herhalde zor olur diye düşünüyorum yani. Şimdi bile oyun çok zor. Neyse arkadaşlar bu video konusu video izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve açıklamadaki sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz videolara tıklayarak diğer videolara da gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, bay bay.